Run.
Yaylada havalar nasıl? Yukarıda havalar nasıl hocam?
Yukarıda havalar çok güzel. İnsanın doğduğu, büyüdüğü, gençliğini geçirdiği köyü yukarıdan görmesi kadar güzel bir şey yok.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi hocam?
Çok güzel. Çok güzel. Bu sporun hiçbir tehlikesi yok. Herkese tavsiye ediyorum. Hayır, basmayın gençler. Çocuklar basmayın. Tamam. Teşekkür ederim kardeşim.
Tamam. Teşekkürler. Ali hocama teşekkür ederiz.